Sunumlu Tarifler kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz.
Evdeki malzemelerle yapabileceğiniz kolay ve pratik bir tarifle geldim. Buyurun hemen yapılışına geçelim.
İlk olarak karıştırma kabımın içerisine yüz yirmi beş gram margarin, bir tane yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı toz şeker, yarım çay bardağı nişasta ve son olarak ise un ekliyoruz. Toplam iki buçuk su bardağı un ekledim. Tam tamına iki buçuk su bardağı denk geliyor arkadaşlar. Yoğurarak hamurumuzu toparlayalım. Biraz böyle ben unla birlikte karıştırıyorum ve ardından bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ekliyorum. Toparlamış olduğum kurabiye hamurunu iki eş parçaya böldüm ve her ikisini de toparlayarak birini kaseye alıyorum. Biri de dışarıda kalıyor. Kaseye almış olduğumu iki yemek kaşığı dolu dolu kakao ekliyorum. Sakın iki yemek kaşığından az eklemeyin. Rengi tam net belli olmuyor. Tam tamına iki yemek kaşığı kakao kurabiyenin rengini vermiş oluyor. Şimdi birini kakaola, birini de sade olmak üzere iki eş parçaya bölmüştük ve hazırlamıştık.
Bu kurabiye yapım aşamasında üç tane yöntem var. Üçünü de göstereceğim. Hangisi kolayınıza gelirse onu yapabilirsiniz.
Her iki hamurdan küçük misket büyüklüğünde olacak şekilde yuvarlıyoruz. Tekrar elimizle yuvarlayarak ince uzun şeklinde şekil veriyoruz. Her iki hamurum eşit olacak şekilde ve çok uzun olmayacak şekilde. Ardından her iki uç kısmını birleştiriyorum.
Şeker
Şeker dolu kasenin içerisine koyarak bir cam kaseyle üzerine bastırarak şekil veriyorum. Önlü arkalı şekere bulayarak görmüş olduğunuz gibi kurabiyemiz hazır.
Şimdi ise kurabiye yapımının ikinci yöntemini göstereceğim. Her iki kasenin içerisinde görmüş olduğunuz gibi kakaolu kurabiye hamuru ve sade kurabiye hamuru var. Her ikisini de misket büyüklüğünde olacak şekilde yuvarlayarak hazır hale getirdim.
Misket şeklinde yuvarlamış olduğumuz hamurları tezgahın üzerinde elimle şöyle ince uzun şerit şeklinde yuvarlıyorum. Her iki hamurum da eşit boylarda olacak şekilde olacak ve ardından uç kısımlarını
şöyle bastırarak birleştiriyorum.
Hamurların hepsini misket şeklinde yuvarladıktan sonra bu şekli vermek daha kolay. İnsana en azından uğraştırmıyor. İlk aşama tek tek yapmaktansa bu şekli yapmak daha kolay. Şeker dolu kasenin içerisini şekillendirmiş olduğum hamuru koydum ve ardından üzerine düz bir cam kase ile bastırıyorum. Fazlalık şekeri şöyle elimle attırıyorum. Şimdi camın altından yavaşça çıkartıyorum. Diğer tarafını da şekere bulayarak tepsime diziyorum. Sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, beni nerelerden izlediğinizi, hangi ülke, il, ilçe, hangi şehirlerden izlediğinizi yorumlara yazarsanız ben de nerelerden izlediğinizi görmüş olurum. Ben size Antalya'dan bu özel videomu hazırlayarak sundum. Umarım sizler de beğenmiştirsiniz. Yaptığınız takdirde beğendiniz, beğenmediniz, olumlu olumsuz düşüncelerinizi yorumlarda bekliyor olacağım.
Şimdi ise üçüncü yöntemden bahsedeceğim. Tezgahın üzerinde yuvarlayıp şekil verip uç kısımlarını birleştirmiştik.
Silindir olacak şekilde
Tabağın içerisinde görmüş olduğunuz gibi şekillendirip birleştirin. Böyle hazır hale getirin şekeri bulamak için. Tek yapmanız gereken en son şekeri bulamak olacak. Bunu neden belirtiyorum? Şimdi tek tek yapıp
kurabiye hamurunu yuvarlayıp şekillendirirken elimiz yağlı oluyor. En son şekeri bularken de şekerler elleri yapışıyor.
Tekrardan hamuru yuvarlayıp şekillendireceğimiz zaman ellerimiz şekerli olduğu için zor oluyor arkadaşlar. O yüzden sizlere de uyarmak istedim.
Bu kurabiyeleri yaparken uğraş gerektiren biraz meşakkatli bir kurabiye. O yüzden üç yöntem gösterdim. Hangisi kolayınıza gelirse o şekilde yapabilirsiniz.
Benim açımdan üçüncü yöntem daha kolay geldi. Peki sizin için hangisi daha kolay geldi? Yorumlarda bekliyor olacağım. Görmüş olduğunuz üzere tüm kurabiye hamurlarının hepsini tepsiye dizdim ve üzerlerine bir bıçak yardımıyla kesikler atıyorum ki yaprak görünümü elde edebilmek için. Ve görmüş olduğunuz üzere kurabiyelerimiz artık fırına sürmek için hazır. Önceden ısınmış fırında alt üst eşit olacak şekilde yüz yetmiş derecede on beş dakika içerisinde pişiyor. Siz yine kontrollü bir şekilde pişirin. Fırından fırına mutlaka değişkenlik gösterecektir. Her fırının pişme süresi bir değil arkadaşlar. Bunu da belirtmek istedim. Görmüş olduğunuz üzere benim kurabiyelerim pişti. Muhteşem görünüyor. İster beş çayını hazırlayın, isterseniz gün masalarınızda şenlendirin, isterseniz de en sevdiğiniz dostlarınız için itinayla hazırlayın. Muhteşem bir görünüm, muhteşem bir sunum elde edeceksiniz. Sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, bir tarifin sonuna daha geldik. Umarım beğenmiştirsiniz. Yine bir sonraki tariflerde görüşmek ümidiyle. Kanalıma abone olmayı ve yandaki bildirim zilini açarsanız paylaşmış olduğum tariflerden herkesten önce ilk olarak siz haberdar olursunuz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum.